Merhaba, ben Enis. Sık olmamakla birlikte belli dönemlerde ilgilendiğim, düşündüğüm konular üzerine bir podcast serisi yapmak istedim. Bu ilk bölümü de merakla beklediğim ve çıktığı ilk gün izlediğim Erşan Kuneri dizisine ayırmak istiyorum. Amatör bir izleyici olarak nacizane görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Cem Yılmaz'ın yaptığı 10 işten 8'ini beğenen bir izleyici olduğumu söyleyerek başlamak istiyorum. En son yılbaşında Netflix'te çıkardığı gösteriyi askerde olduğum sırada izlemiştim. Bu yüzden benim için özel de bir anısı vardır. Cem Yılmaz'ın Türk sineması hakkındaki bilgisini benim diyen sinefilden daha fazla olduğunu düşünüyorum. Geçmiş hakkında düşünürken tatlı bir hüzün çöker çoğumuza. Cem Yılmaz da yaptığı işlerde bu nostalji duygusunu sorgular. Günlük hayatında da bu konuyu düşündüğünü tahmin ediyorum. Diziye gelecek olursak 8 bölümünü de izledim. Unutmadan sohbetin bundan sonrası için spoiler uyarısında bulunmak istiyorum. Dizi genel olarak beklentimin altında kaldı. Çok emek olduğu sanat yönetiminden saç makyaja kadar açıkça görülüyor. Yer yer durdurup kahkahalar attığım sahneler de oldu. Diziye en çok gelen ve gelecek eleştirilerden biri Cem Yılmaz'ın bizim ilk gördüğümüz Erşan Kuneri'nin ses tonunu kullanmaması. Yani Erşan Kuneri değil de Cem Yılmaz'ı izledik sanki. Oyunculuk üzerine metotlar geliştiren Stanislavski, Eric Morris, Adler gibi oyuncu koçlarının ortak paydada bulunduğu bir konu da sestir. Bir oyuncunun içsel bir duyguyu ve metni sahneye koyarken kullandığı en etkili araç sesidir ve bu sesi sunuş biçimi. Burada dizide çok da iyi yapabildiği o ses tonunu ve ona göre hazırlanmış mizanseni ortaya koysaydı daha iyi bir seçim olabilirdi. Nacizane fikrim bu yönde. Ki aradan yıllar geçmiş ve hiç unutulmamış bir karakterdi Erşan Kuneri. Açıkçası Cem Yılmaz'ın drama oynadığı karakterleri ben daha çok beğeniyorum. Kendisi aynı zamanda sıklıkla non-diegetic, yani filmin evreninin dışında olan altyazı, dış ses ve diğer unsurları kullanmayı seviyor. Filmin film olduğunu karakter aracılığıyla seyirciye hatırlatarak, ki bu bir yabancılaştırma efektidir. Bu yeni bir şey de değil. Birçok yönetmen hikayeye hizmet etme noktasında bu efekti kullanıyor. Dizide birkaç yerde bunu gördük. Netflix'ten bahsetmesi, doğrudan kameraya bakmak vesaire. Ben yabancılaştırma efektlerine mesafeli bakan bir taraftayım. Cem Yılmaz'ın dışındaki oyunculuklara gelirsek en beğendiğim performanslar Çağlar Çorumlu'nun Kooperatif Kemal bölümünde oynadığı Nazlı karakteri ve Ezgi Mola'nın Alev karakteri. Bu iki karakter çok iyi yazılmış ve sahnelenmiş olarak buldum. Merve Dizdar'ın oyunculuğunu sevmeme rağmen oynadığı karakteri pek yakıştıramadım. Ki kendisinin yakın zamanda çıkacak Kuru Otlar Üstüne filmindeki performansını merakla bekliyorum. Dizinin görüntü yönetimini Uğur İşbak üstlenmiş. Sektörde ilk akla gelen 3-5 kişiden birisidir kendisi. Üniversite zamanlarında Octostore'un düzenlediği bir etkinlikte dinlemiştim kendisini en son. Başarılı, mütevazi ve usta bir görüntü yönetmeni abimizdir. Dizide bir diğer eleştireceğim nokta da rengi olacaktır. Dizide o kadar farklı janra var ve ben geçişlerin daha sert olmasını isterdim. Dizi içinde çekilen filmler için kenarlara biraz vinyet ve hafif film dokusu eklenmiş. Aslında Netflix de çok esnek alan tanımamış olabilir ki muhtemelen böyledir.
Platformun içeriklerinde belli bir renk dokusu var ve hepsi aynı fabrikadan çıkma sonuçta. Dijital platformda desek belli bir özgürlük alanı var. Afiş tasarımlarına değinmesem olmaz. Çok iyi buldum hepsini. Şarkı seçimleri ki keza nostaljiden bahsediyorsak Sezen Aksu şarkıları olmazsa olmaz. Daha önce de kullanmıştı diye hatırlıyorum Cem Yılmaz'ın. Son sözler olarak başta da söylediğim gibi dizi beklentimin altında kaldı. Ki Cem Yılmaz işleri ilk çıktıkları zaman değil de bazen üzerine biraz zaman geçmesi gereken, zaman geçtikçe değerlenen filmler oluyor. Acaba diyorum milenyumdan beri ülkedeki negatif anlamdaki hızlı değişimi, adaletsizlik, ekonomik kriz, pandemi ve daha birçok sorun mu bizi hiçbir şeye gülememe noktasına getirdi? Kabul, yaş alıyoruz. Sorumluluklar ve sorunlar arttıkça da birkaç saatlik bir eğlence içeriğini tüketerek her şeyi sıfırlayamıyoruz. Ama bunu düşünürken Gibi dizisi aklıma takıldı. Komedi gibi en zor türün başarılı örneklerinden biri. Oradaki mizahı sevmeyen de oldu elbette. Yani sorun yapılan espriyi anlayamamak ya da herkesin depresyonda olması da değil. Dijital platformlar ile birlikte seyirciler de değişti. Televizyonda göremedikleri zekada ve kalitedeki işleri görmek istiyorlar. Pandemiyle birlikte daha aktif bir izleyici kitlesinin arttığını düşünüyorum. Yani sadece tüketmek değil, izlediği şeyi okumaya da çalışan bir kitleden bahsediyorum. Tabii bu biraz iyimser de bir yaklaşım olabilir. Günün sonunda bir haftada unutuluyor çoğu iş. Ama ben mesela Bir Başkadır'ı, Masum'u, Şahsiyet'i hala daha hatırlarım. Bu kadar hızlı tüketilen ve üretilen bir çağda ortaya kült bir iş koymak çok zor. Nacizane görüşlerimi paylaştım sizlerle. Umarım keyif almışsınızdır sohbetten. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.